Ay nereye tıkladım? Serkan'a gittim. Ben de size ölürüm. Kurban olurum size. Ne istiyorsun şimdi? Meto mu mister Beast mi? Hadi bakalım canım chatim. Ne istemek istiyor benim kurban olduğum canlarım ciğerlerim. Ne istiyorsunuz? Meto, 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 Meto. Oo bayağı Meto var. Bayağı Meto var. Sonra mister Beast. Okey. Hadi bakalım go. Sonra mister Beast izliyoruz.
Aman koyayım bir peçete verecek yağmaladı.
Madem ki güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Bu ne ya? Güvercin miyiz biz? Nasıl kalacağız buradan? Taklacı güvercin mekanı gibi. Heyecanın burada kayıt almışlığı var, izledim.
Sen bizim birader hep
Baksana hayvanat bahçesi muamelesi görüyorum.
Gencer'cim beşinci ayımız kutlu olsun, hoş geldin.
Önümüz kış, bir ev bulmamız lazım. Bu ne oğlum, Erzincan valisi.
Dağda keklik, burada domates.
Öyle yapmaz dedik.
Kardeş susun, rezil olduk mekan. Kalk kardeşim, ev bakıyoruz hadi. Çok insan geliyor.
En sağlıklı LoL oyuncusu.
Zatürre olmuşum.
Azerbaycan'a gelemedim.
Evet,
ben görmedim. Ben Arnold gibi, Dua Lipa gibi düşün.
Arnold'la Evet evet Arnold Alex reddetmiş.
Dua Lipa ne alaka? Ne?
Futbolcu, Liverpool futbolcu.
Kanka nasıl olacak ya? Beynindeki bütün her şeyi kustu ami diyor.
Yemin ederim.
Kardeşim başını yiyecek mi sen yemin?
Bir insan dünyanın en mutsuz insanını bu ekibe koysunlar. Ne dert ne tasa hiçbir şey kalmaz ya. Adam anı yaşar geçer yani.
Herkese merhaba, ben Mişim abi. Bugün ekibe ev tutuyorum lan.
Hakan'cığım ikinci...
Bilenleriniz vardır, ben evli bir adamım. Gece yatağa başımı koyarım. Bu adamlar başıboş köpek gibi geziniyor dışarıda. Ne oluyor?
Şapkam düştü, alayım mı?
Hem bizim avımıza koy.
Yeni ev sahibimiz bu videoyu izlemesin. Evde ama böyle hareketler Evet.
yapmayacaksınız, söz mü?
Heyecanlısınız, anladım. Ekibe başını sokacak bir ev gerekiyor. Ona bir ev ver baba.
Burada büyüsün.
Hepsi ailesiyle yaşadığı için hem işlerini yapamıyorlardı hem biz uzak kalıyorduk. Adam ana.
Ana avradına küre.
Bütün evlerden buraya geliyor.
Aa,
Osman Paşa'dan geliyor. Kısacası bir ev gerekiyordu bize. Hem ekibin hem benim ofis olarak kullanabileceğim. Bugün bunu tutmak istedik. Şu bıyığı kes amına koyacak.
Afiyet sızmışsın, bana yedirme.
Bu adam pala oğlum.
Tat tuz kaçırdı artık bu iş. İlk başta güldük ama.
Ben gayet beğeniyorum kendimi.
Ya arkadaşım.
Sen de mi FETÖ'cüsün?
Ne hissediyorsunuz? Bugün size bir ev tutacağım. Hatta gelin şurada bir oturalım.
Bir daire tutarım size.
Ananızı da alırız.
Ana bacı katma.
Tamam.
Niye sen tepkisiz kalıyorsun kardeşim?
Bacınızı da alırız.
Baksana bacı
Aklınızdaki şey ya da ekibin aklındaki şey böyle fenomen house tarzı villa olabilir ama o tarz bir şey olmayacak. Ofis kafası, eşyalı, güzel bir eskort evi de denilebilir.
Fenomen house. Efendim?
O evler bile olmuş yirmi bin
Fenomen House'da TikTok çekmeliyim bro.
Ne?
Ben de herkese var ya.
Furkan garip davranıyor ya.
Yargılıyorum
Kaltak'la aynı mahallede büyüdüm.
Ne diyor kanka, ben vallahi anlamadım.
Çalışabileceğimiz yedi yirmi dört yayınlarımızı, şunlarımızı, bunlarımızı yapabileceğimiz bir ortam istiyordum zaten.
Furkan ekrandan bıyığını çeksin, göremiyorum.
Bu imkanları da sağladığımız için önce sana teşekkür ederim.
Çok uzun konuşuyor. Ben
Sen de bir
Öğrenci evim çok güzel olmamıştı. Artık güzel bir öğrenci evim var.
Maddiyat olarak öğrenci evi gibi. yedi yirmi dört makarna yiyeceğiz. Küfretmeyin, bu resmi plaka.
Trabzonspor'la.
Oğlum bunlar sivil kesin mitten falan.
İnsan gibi yaşamak istiyorum. Hapsedilmek istemiyorum.
Kim onlar lan? Söyle bana.
Söylemesin kanka, bizi de edecekler. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Siz de bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Gövdeciğim, teşekkür ederim için.
Tatlı bir ev bulacağız. Ve orada artık çekimlerimizi yapıp
İşimde ve gücümde.
Bulursam hepsini alırım ha.
Küçücük çocuğa yaptığına bak. Çekilelim tabii ya.
Dedim ben senin ya.
Reşko pozu vereyim sana. Ama kimseyle böyle bir pozum yok. Olayı kesiyor mu? İyi günüme denk gel.
Eren'cim hoş geldin. Teşekkür ederim.
Kardeşim niye gurur duymuyorsun? Ekibinde seviliyor.
Lavuklar.
Sardı bizi aga ya.
Telefon çalıyormuş gibi yaptı.
Ya çocuklar ne yapıyorsunuz
Ya iyi oldu. Agası iyi oldu. Videoyu kurtardı. En ucuz bir artı birler Allah'ın kartalında bile.
Kartal bile diyor.
Olur mu?
Kartalı laf mı ediyor?
Orkun Işıtmak ediyor sürekli lan.
Sana mı MevtcanBaha'ya mı oy versem karar veremiyorum.
Bir kere R'leri söylemiyor abi. Kartal diyemiyor ki.
Orkun buraya gelip adam gibi durduğun zaman kimse sana bir şey etmez. İstanbul'un dışındayız ya biz. İnsanlar dışlıyor. Hadi İstanbul'a gidiyorum.
Selam diyemiyorlar.
E hadi arabaya geçelim. Rezil olduk adam. Ay sabah ne yedik biz ya? Lav mı yedik aminyum kardeşim? Başını yiyeceğim mi yemeyeceğim mi kardeşim? Emlakçımız da aramış, bir onunla konuşalım öyle geçelim.
Ev gitti beyler.
Ev gitti.
Ananı avradını.
Ev gitti. Pelin Hanım merhabalar.
İsmim İbrahim Yılmaz.
Gelebiliriz ev ama müsaitim.
Kaç dakika sonra?
Bir dakika.
İyi hadi görüşürüz.
Oğlum şanzıman indi.
İyi hadi.
Aha Nuzi.
Ne oluyor oğlum?
İlk bakacağımız ev benim müstakil. O nasıl laf?
Beyza'cığım üç kişiye hediye abonelik vermiş.
Benim ikametgahım.
Teşekkür ederim.
Oğlum ben burada oturuyorum.
Tamam.
Tamam. İnşallah burası olmaz ama.
Yeah.
Aynı sitede olsak sen her gün gelip Meto dışarı çıkalım demeyecek misin?
Müsaitsen evet.
Kim geldi lan?
Asansörlerin ne kadar iyi çalıştığını bir şey yapıyorsunuz.
Genel öyle şey hayatımı çekiyor.
Daha yeni başlamışsın da çekilecek ne
<laughs> Daha çok çekeceğiz abi.
Allah çektirmez.
Allah çektirmez. Ama çekiyor bu.
Oğlum aslında böyle bir içerik yapsak asansör sohbeti.
Bu sitede olmaz ama hep bozuluyor asansör.
Hocam ama emlakçı.
ben bunu-
He, emlakçı bunu dedi, ben üç bin indiriyorum o kirayı.
Manzaraya bak manzaraya.
Denizli menizli ha. O aradan bizim ekip kesin düşer. Bir artı Makam için odam var.
Haçatçım beş kişiye hediye abonelik vermiş. Haçatçım hoş geldin. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tükürmeyelim lütfen.
Yemek ve toplantı masamız bu oldu.
Çok güzel lan.
Oturma odası da tam istediğimiz gibi. Makam oda. Oo. Bunu salona koyarız bu yatağı.
Manzarası güzelmiş.
Bizim oldu.
Okey.
Anneannem bunda hamur açıyor. Aradığım yer burası. Hayırlı uğurlu olsun. yirmi bin. Oğlum çok emri var.
yirmi bin olmaz da.
Elim havada titredi.
yirmi iki buçuğa size direkt bugün kontratınızı yaparız.
yirmi iki buçuk.
Dolap, yatak hepsi çıkacak. Makam odası olacak burası.
yirmi iki buçuk.
Burası son mu? Peki peşin versek nasıl olur?
Oluyor peki?
Işık yok lan burada.
Işık mı yok? iki bin lira daha düşmemiz lazım.
Banyoda var ya ne foşur foşur yıkanır.
<laughs> otuz bir cezaevi terliklerimiz de var.
Hoş geldin Haçatçım.
Burayı çok beğendik. Fiyatta anlaşırsak bugün biz burayı yıkarız.
Yıkarlar.
Ben şey soracağım, gömme var mı?
Nasıl gömmeli anlayamadım.
Espri yaptım. Kusura bakma. Emlakçı beyin hatırına susuyorum. Dışarıda çok güzel konuş. Bize kimse vermez bu kafayı.
Sen ne zaman İstanbul'a taşınıyorsun?
Kaç metrekare?
iki yüz yirmi metrekare.
Maç videolarını burada çekeriz abi.
O ne lan?
Onlara bak. Oğlum cami gibi.
Ay ay ya.
Belediye park yapacak.
yirmi bin.
Ne zaman yapar?
beş yılı bulur diye düşünüyorum.
Yanlış anlama, buraya taşınırken de bana çok şey yapılacak dendi.
Ben demişimdir büyük.
Belediye o parkı yapmayacak. Salon zaten bomba. Asıl burada makam odası oldu. Burası kaç para peki?
kırk iki bin eşyasız fiyatımız, yıllık peşin olarak alıyoruz burada.
Oo. Oğlum burada kimler yaşıyor ya? Buralarda kimler yaşıyor ya? Ben çok merak ediyorum cidden.
Anlıyorum.
Evi tuttuk beyler.
Ne? Oğlum oraya hayır hayır. Lan oğlum bir dur lan. Adam kırk beş diyor. Kendimi son saniyeye kadar zor tuttum, şunu yapacaktım. Beynime kan fışkırdı arkadaşlar. dört artı bir çok güzel daire. Yalan yok. Lüks yapılmış. Diğer odalara bakamadım zaten.
Ama
Oralar D L C gibi paralı. Arkadaşlar bir artı biri yirmi iki istiyor, yirmi iki de çok.
Tatürre oldum.
Kabul.
Bir de aidat var iki bin lira. yirmi dört. Doğalgaz.
Biz kabulüz. Biz kabul.
Öde. Bakacağımız bir yer daha var. Oraya bakalım. Orası on dokuz yazmış.
Öde.
Planım orayı on beşe indirip.
Anasını burayı niye yirmiye indirmiyor?
Burayı indiremedik.
Kaldıranı indiririz.
Bunun dili çok uzadı. İfşa edeceğim ben. Hamza geçen gün bir hanımefendiyle muhabbete, diyaloğa girdi. Demiş ki kıza, Mertcan Bahar izliyorsan oradan biliyorsundur. İzliyorum da seni görmedim hiç. Ver o mektubu. Ne? Çalışanı mısın?
Ne?
Çaycıyım yazmış.
Hayır.
Oo çay da çay. Diğer emlakçıyı arayayım, gelmiş mi adam?
Diğer emlakçı telefonla diğer emlakçı diye mi kayıt?
Annen diye. Sana da gelebildiniz mi acaba?
on on beş dakika içinde dönüş yapayım mı?
on beş dakika sonra cevap verecekse biz de kafeye oturup yemek yiyelim.
evet.
Era hep bir ön plana çıkma peşinde.
Zaten yayında izleyeceğim videoyu.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Karşım var ya, parmağım hiç anladınız.
Oğlum Tayyip geldi lan.
Meto bana bir mesaj geldi.
Polisim diyorsa inanma.
Selamünaleyküm, bizim siteye pankartını asmalısın, öbür adaylar aslı Topal Ağa diye birinden.
Tamam, ne yapar öyle kimi sayfasını biliyor musun? Ben onun adminiydim iki bin on iki.
Ya bırakın tarçın sevmiyorum ben, tarçınlı şey koyma.
Bağırma lan, bağırma.
Peki burayı mı düşünüyorsun cidden?
Burası burası ben kabulüm. Ben kabulüm,
Bura çok zor arkadaşlar, gerçekten tuzlu. Ya sus. Ben sadece iki bin biraz mutlu olsun istedim.
No. Böyle üzülmek mi olur manyak lan?
Sadece suratıma bakıyorsunuz, hiç yardımcı olmuyorsunuz bana.
Benim bir planım var.
Ya.
Ben diyorum ki köfteci açalım.
O ne alaka o yeri mi ya?
Dayıoğulları A Ş.
Tamam onu da açacağım.
Mertcan eğer buradaki eve çıkarsa onu spora başlatacağım.
Vay amına on.
Yoksa ben Deniz Batur gibi mi olacağım?
Orkun gibi olacaksın sen. doksan günde değişir.
Oğlum öyle yumruğu yersen ben bayılırım. Kişi başı dörder bin lira çıkarsa bu iş tamam.
Neyse ben Burak Güngör'e kaçıyorum.
Size için uygun mu acaba?
Kaç gibi?
Kaç gibi? Ama şey biz bu, bugün tutmak istiyorduk burayı.
on beş dakika sonra arayayım sizi. Görüşürüz.
Dayı dinlemedi bile.
Oğlum
Görüşmek üzere, sağ olun deyip kapattı seni istiyorsun lafı.
Oha.
Hayır, niye bu kadar kontrat?
Görüşürüz, bay bay.
Arda Güler miyim ben? Niye çekiniyorlar?
Kayıtlı değilmişiz.
Yok kayıt.
Bu adamlar tepsiyi boşuna mı verdi? Biliyorlar benim içeceğim. Peçete alabilir miyim lütfen?
Bakar mısınız?
Peçete verir misin dostum benim? Hamza, Hamza. Peçete verir misin?
Bu ne ya kanka, akıtmışlar.
Ben evli bir adamım. Bana bunu dediniz ya. Yarın öbür gün ananıza bir gelir şu lafı kurar. Dersin ki ben ha.
Bu oru hesabı ödemedi, ben ödedim. Ben ödedim derken senin kartından geçtim.
Ya oğlum benim kartım niye sen? Bir yer buldum otuz metrekare.
otuz namlu köpek, köpek kulübesi.
İki oda var, mutfak var. Nasıl? beş metrekare bir oda. Ayakta mı duruyorsun evin içinde? Minecraft ilk gün evi gibi bir şey yok. Burada otururken biraz daha ev bakacağız. Gidip gezeceğiz eğer bulursak. Bulamazsak da bir saat bekleyeceğiz. Metrodan eve otuz dört dakika yürüseniz sizi bozar. Kemal Kılıçdaroğlu gibi yürürsün.
Arda Kış'ta da annen yürüsün o zaman, tamam mı kanka?
Annem niye gelsin diye yürürsün.
Eğer Survivor'a alınırsam ben yürürüm.
Hastane yanı var. Arada spazm geçiriyoruz ya.
Evlilik teklifi aldım az önce.
Mert'in parmağındaki çok güzelmiş, sen de istersin. Mert kim o? Bu ortamın fotoğrafını atıyorsun sevgili. Bir gün öyle ananı da çekerler. Yatak odasında kolon var.
Ben böyle bir eve gitmiştim ama ne için gittiğimi söylemiyorum.
Yaşam bu olmamalı. Neresi biliyor musun? Dün gördük ya. Maps'te gezerken. Sonuna yürümeyeceğiz. Başı anı.
Anlamadım lan.
Sohbeti biliyor.
Ha,
Hayır orada değilmiş. Orada değilmiş.
Evi kiralaması zaten bir saat sürdü. Videonun yarısı evi kiralamak.
O zaman ben bunu
Diğer yarısı da ev galiba. Utkucuğum hoş geldin.
Aa çok teşekkür. Bize niye tatlı getirdiler?
Niye öyle yaptılar ya?
yirmi iki bin diyor.
Ye ye ikram.
Allah belanızı versin.
Ne yiyeceğiz zaten? Biraz daha kırması mümkünse ya bir ev sahibine sorsanız. Anladım. Gebze'de çok uygun ev fiyatları. Gelin Gebze'ye yerleşelim. İşi gücü tekrar yoluna koyalım.
Tamam.
Sakarya'ya gidelim. Kanka Tekirdağ'a gidelim.
Tamamdır. Bu adam bana üstadım diyor kanka.
Ne diyor?
Üstadım diyor. on sekizde diyor hayırlı olsun.
Görelim bir bakalım bir.
İçeri girin. Ha tamam, biz o zaman arabayı buraya bırakıp geliyor.
Sadece ölüler görür.
Yapma. Artık yapma. Gördüğünüz gibi muhitimiz huzurlu. Ne ensemi niye çekiyorsun? Kardeşim nasılsın?
Sadece ölüler görür.
Yapma. Çocuğun suratına yapma bak. Başlığı daha koymadım ki, çekiyor. Kanka bu bir mesajdı. Seni vuracağız da.
Burası tehlikeli. Ayağını denk al. Aleykümselam, yeni gelenler hoş geldiniz.
Fotoğraflarda çok güzeldi. Zeki Demirkubuz evi gibi.
Hoş geldiniz.
İç mimar.
İç mi belli ama.
Dizayn yapmış belli.
Nasıl olunuyor peki?
İç mimar mı?
Ya şey anlamında. Biz böyle girmeyeceğiz değil mi?
Diğer tarafta kapı olmadığı için böyle yapıyorum.
Ben mesela unuttum geldiğimiz yolu. Metrodan buraya yürümek değil.
Buradan eve yürümek sıkıntı.
Masa bile sanatsal kanka, şu koltuklar falan. Hem de maç izleyebileceğiz. Pendik Spor'un sahası gibi.
Aidatı öğrendim bu arada. Mertcan Usta iki bin lira falan.
Televizyon çalışıyor mu?
Eski bir televizyon.
Çalışsa da çok bir şey fark etmez.
Nasıl?
Sana makam.
Makam evet ama Atatürk resmi de az. Çamaşır makinesi yok mu?
Burada bak. Ha.
Güzel dekore edilmiş.
Utkucuğum teşekkür ederim.
Yok yok o şey değil.
Stad olayı çok kafamı karıştırdı benim. Ama onun dışında evin içi olarak çok küçük. Çok küçük. Kapıyı açar mısın?
Küçük.
Aç. Emlakçının yanında. Lan kontrat yapacağım. Sadece şu sahaya üzülürüm ya. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Diğer eve gelirsek benim kapıma gelmeyeceksiniz.
Tuz kahve isteme falan o da mı yok?
Yok.
Hani Komşu bir bardak yağ dersin falan.
Ne diyorsun kardeş? Sen önce evlenme teklif ettin, kızla evlen.
Oraya girmeseydim keşke ya. O muhabbet bitti yani.
Nasıl bitti? Ne? Oğlum evlenmeden boşandın mı sen?
Kötü günümde olmaması gereken hareketler oldu.
Sabahın beş buçuğu. Sen Ahmet Kaya gibi protesto amaçlı bıyığı bırakıyorsun şu an.
Yani ben bir de berberlere güvenmiyorum.
Protesto anlamında.
Bu adam niye
Replik bitmiyor replik.
Tutma kararı aldık gibi. Son kez bir bakıp olursa kontratı yap.
Selamlar, hoş geldiniz yeni
Alo.
Video
çekimdeyim anne.
Asansördeyiz.
Anne.
Benim acil bir yere işemem lazım.
Sol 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 dümdüz devam.
Sağcılık solculuk yapıp durma lan.
Tutsana ya, prostat mısın amına? Bu adamı artık çiş yaparken çekmek istemiyorum.
Dostum işeyecektim ama. Gerçek değil. Ne yapıyorsunuz burada? Aynı devam. Haberleşiriz.
Görüşürüz abi vallahi.
Bu video pazar Pazar ayarlayacağız.
Sabah sekizde.
Çok acil işemem lazım.
Yakacık Paris, bütün duygular hapis.
Teşekkür ederim. Osman'cığım, güzeldi.
Bütün planlar bozuldu. Ev sahibi iki depozito istiyor. Ama burayı iyi ki tutmadı.
Niye be mesela?
Şu an arabayla metroyu bulamıyorum.
Konuşmayacaksan çıkayım.
O nasıl cümle? Tehdit mi ediyor? Benim kapıma gelmeyin. Tamam diyorsanız ben bunu bir düşüneceğim. Bak minibüs biçiyordu bizi az önce.
Ben bir ceviz ağacı gibi yaşarım. Adeta Gülhane Parkı'ndaymışçasına.
Efendim?
Bu adam dertli.
Annen gibi.
Direksiyondasın, öldürürüm seni.
Orayı tutuyoruz beyler. Oğlum biz kiraya çalışacağız. Benim de ev kira. Sadece kira ödemek için bir ömür geçireceğim.
Bizler tarihin ortanca çocuğu.
Onun amı. Her yerin ışığını açtım, burayı açalım.
Metodu anancılık yapıyor.
Yarın tutalım burayı o zaman. Sabahtan haberleşelim.
Evet, evet, hadi bay bay, bay bay.
Beyler az önce üç yüz elli bin lira ev tuttum. Kendimi sokaklara atıp yürüyesim var. Can sıkmaya gerek yok. Allah'ın dediği olur diyeceğiz.
Ne?
Ne yapacağız? Çalışacaksın, çabalayacaksın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu şekilde ekibe bir ev tutmak istedik. Başımızı sokabileceğimiz. Bütün ekip mutlu mu?
Çok mutlu.
Video boyunca ev görmek. Ev video boyunca.
Bu evi de kendimizce dizayn ettikten sonra bakarsınız vlog yaparız öyle. Meşhurdur bizim öyle ibni. <laughs> Umarım siz de bizimle beraber bu maceraya atılıp hem bilgilenmiş, piyasayı öğrenmiş hem de
Vallahi ben videodan ev sandım.
eğlenmişsinizdir. Biz eğlendik, benim canım yandı ama bir şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Biz şimdi evi tekrar göreceğiz mi hocam?
Oğlum o adam Hızır mıydı lan? Hızır Aleyhisselam mıydı o? Nereye gitti? Aynada kaybol. O adam bize tut demek istedi.
O zaman bu evi tutalım.
Ama başını mı tut? Vardır yaradanın bir
<laughs> Videoyu göremedik ya. Gizem Hanım bir nokta dört olarak nazar değmesin pi maşallah. Sayenizde. mister Beast izleyebiliriz. Valorant girebiliriz. Valorant çok